Vallahi düşünün, başıma güzel hiçbir şey gelmedi.
Gerçekten mi ya?
Vallahi genelde hep kötü, kıyamet. Birkaç skandal da oldu mu bu sene? Bu sene de oldu, bu sene de oldu skandalım.
Sende oldu mu skandal? Olmuştur. Olmuş.
Allah çocuğum gel.
Allah. Dur, dur çocuğum dur.
Canım sıkıldı, işim gücüm yoktu. Ne bileyim böyle mutsuz, iğrenç bir yıldı. Sizin de öyle değil miydi? Ama <laughs> gibi bir yıldı yani.
Ya gerçekten bu yıl tam bir yıldı ya.
<laughs> Evet.
Şimdi 2024 güzel geçecek diye düşünüyorum.
İnşallah.
2024 ile ilgili temennilerin var mı? <laughs> Programın başına güzel açalım. Dur <laughs> gibi gibiydi diye başlamıyor.
Temellerimiz var tabii işte. İnşallah daha güzel olur. Daha çok işimiz olur. Gücümüz olur. Daha sağlıklı oluruz. Gibi gibi şeyler. Bir
Aşk var mıydı 2023'te senin için?
aşkta şöyle vardı. Aldatıldım, konduruldum. <laughs>
Gerçekten. <laughs> Ya bütün her şeyin rezaleti nasıl senin başına geldi?
Korkunç bir yıldı diyorum sana.
Ya inanamıyorum ya. Senin kadar tatlış, cana yakın biri.
Ne denesem olmadı yani.
Peki böyle aşırı neşeli gözüküyorsun dışarıdan ve böyle dertlerin olduğu